Beklentimiz bu yıl yağmurların da iyi olmasından dolayı çiftçilerimize daha fazla traktör vermek ve buna yansıyacak şekilde de kampanya yapıp fiyatları indirmek. Çünkü geçtiğimiz yıllarda çiftçilerimiz çok sorunlar yaşadılar. Hem alım gücü olarak hem de verimden dolayı sıkıntılar yaşadı. İnşallah bu sene hem verimler iyi olacak hem de traktör satışlarımız da artacak. Bunu çiftçiye kampanya şeklinde yansıtıyoruz inşallah. Normal şartlarda kaça satıyorsak bu fuarda %10, %15, zaman zaman %20'ye kadar varan indirimler yapıyoruz. Bu benim 16. fuarım. Hemen hemen her sene katılıyorum. Bu sene çok iyi bekliyoruz. Yani geçen senelere göre bu sene çok iyi bekliyoruz.
Tabii ki fuarda her zamanki beklentimiz yani müşteri getirmesi, yurt dışında, yurt içi. Gerçi yurt içinde hemen hemen her yerde ürünlerimiz vardır Türkiye genelinde. Yurt dışında da bir 8-10 tane ülkeyle çalışıyoruz, yani ihracat yapıyoruz. Yani kendi fuarımız Diyarbakır Fuarı, müşteri olsa da olmasa da her zaman katılıyoruz. Yani tabii ki her zaman bir beklentimiz var. Tabii ki müşteri bekliyoruz. Fuarı Bizim yani standart şeylerimiz var. Öyle biz kampanyalı şeylerimiz yoktur. Çünkü kendi üretimimizdir, kendimiz üretiyoruz. Tabii ki üretimde uygun fiyata destekliyoruz çiftçilerimizi, köylülerimizi destekliyoruz. Yani elimizden geldiği kadar.